Günaydın, İstanbul'a hoş geldiniz. Mutlu bir cumartesi günü, mutlu bir hafta sonu diliyoruz. T R T Spor'da sizlerle birlikteyiz. Bir klasik saati on bir otuz ve bir buçuk saat boyunca yüzde futbol keyfinde birlikte olacağız. Adım adım artık Süper Lig'e doğru gidiyoruz. Son altı gün transfer çalışmaları devam ediyor. Galatasaray Osimhen'ine kavuştu bu akşam. Yaklaşık kırk bin futbol severi önünde Lazio maçı öncesi bir imza töreni var. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devam ediyor. Artık Feyenoord maçı da yakın. Beşiktaş'taki hayal kırıklığı, Shakhtar yenilgisi, Konferans Ligi'ne merhaba diyecek Beşiktaş. Trabzonspor ne mutludur ki elli sekizinci yıl dönümünü kutluyor. Başakşehir'in Çernomora'yı elemesi, dünyadan ve güncel haberlerle, dosyalarla sizlerle birlikte olacağız. Her zaman olduğu gibi sevgili Kaya Çilingiroğlu yanımızda. Onsuz yüzde futbol olmaz. Tek başına hiç olmaz.
Sensiz de olmaz.
Estağfurullah.
Yani ne demek?
Nasılsınız?
İyiyim sen.
İyiyim. Ağustos, serinlik, az <laughs> zamanı bitiriyoruz böylelikle.
Evet. Az kaldı. Kışa yirmi gün var şurada.
Nasıl geçti haftanız?
Evet. Hafta çok sıcak, iki üç gün geçti. Yani hiç böyle insanın kolu kalkmıyordu yani.
Evet.
Hani ben çok şey dedim ya, şikayet etmeyen bir tipim ama bayağı bir sıcaktı yani.
Sıcak, özellikle siz hiç durumu e, uyarsınız, neyse onu yaşarız dersiniz.
Yani yapacak bir şey yok çünkü.
Yapacak bir şey yok. Kaya abiyle süratli tempolu bir program yapacağız yine her zaman olduğu gibi. Yönetmenimiz sevgili Gökhan Bey, editörümüz sevgili Yasin Can Çolakoğlu. Yapım ekibinde sevgili Yelda Hanım var. Hoş geldin diyelim. Bir buçuk yıldır aramıza yoktu. Bir doğum izni vardı. Ee, kıymetli bir anneli babalı büyüsün dileyelim. Hayırlı olsun diyelim.
Ege bebek.
Ege, sevgili Ege Kayra.
Allah bağışlasın, aklına gelmedi bak.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ege Kayra'ya e, mutlu bir ömür diliyoruz. Kıymetli ailesiyle birlikte hoş geldin sevgili Yelda diyoruz. Ve Galatasaray geliyor mu, gelecek mi? Günler, saatler, haftalar, dakikalar sayıldı. Uçak takip edildi. Napoli ile sıkı görüşmeler, bir Haziran'dan bu yana özellikle Osimhen'in duruşu, çok istemesi, para, maliyet, her şey derken bir gece yarısı ansızın beklenilen bir şekilde Osimhen Galatasaray'a, Galatasaray Osimhen'e kavuştu. Kaya abi böyle bir iki adım daha mı öne geçti Galatasaray? Aynı performans ve ötesi bekleniyor. Hedef Avrupa, Şampiyonlar Ligi'nde mutlak başarı. Bu akşam Lazio maçı öncesi imza töreni var. Lazio ile bir özel maç. Henüz hazır değil, antrenmanlara da dün başladı. Osimhen ve Galatasaray ve tüm takım birlikte.
Yani muhteşem bir transfer. Bunun konuşacak hiçbir şey yok. Ee, yapanlardan Allah razı olsun. İyi ki Türkiye'de böyle bir adamı seyredeceğiz. İnşallah geçen senekinden daha iyi bir performans gösterir. Ee, Avrupa'da da Galatasaray'ın olması gereken çıkışına yardımcı olur diye düşünüyorum. Ama bununla kalmayacak Galatasaray. Bence bir iki tane daha oyuncu gelecek. Muhtemelen e, kale, ben sana geleceğini ama Osimhen'in illa söylemiştim değil mi? Acele etmemesi gerektiğini hep söylüyordum. En kötü bir sene daha kiralık oynar dedim.
Haziran başına en kötü bir kiralık formülü söylediniz.
Ee, Galatasaray işine bakıyor. Güçlendikçe daha fazla gelir sağlıyor. Gelir sağladıkça yatırım yapıyor. Yatırımın karşılığını almayı bekliyor. Çok hatalar yaptılar. Mali olarak hala çok ciddi hatalar yapıyorlar. Her ne kadar orada Abdullah kardeşimiz işte bizim paramız var daha da şu kadar falan dese de son üç sene çok ciddi yüz elli milyon dolara yakın, yüz elli milyon euroya yakın görev zararı var Sportif A Ş'nin.
Evet, paramız var, devam edeceğiz, durmayacağız.
Şimdi rakamlara pek girmeyelim, insanlar açısından tatsız oluyor ama ee, Galatasaray diğerlerinden farklı. Hedefi farklı, hep farklıydı çünkü. Kavgasını yapıyordu, işine bakıyordu, kendi içinde hallediyordu sorunları.
Ve altı ayda toparlanıyor.
Yani hiç sen Galatasaray Kulübü'nde sekiz sene başkanlık yapmış bir adam gördün mü ya? Duydun mu? Dörtten fazla yok.
Selahattin Bey dört senedir.
Selahattin abi de dört seneye geçmemiştir. Faruk Bey var.
Faruk Bey mi?
Hepsini yani Selahattin abi idarecimdi benim.
beş yıl.
Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın.
Abi.
Ya bu metal yorgunluğu yapılmaz bu iş. üç dört seneden fazla. Kanık sanırsın ne yapar ama bak Galatasaray'a bak. Hep başkanlar içeride yönetimlerden gelmiştir. Alp Bey, Faruk Bey, Adnan Bey. Hep onlar önce yöneticiydi. İçeride yetiştiler.
Özcan Bey, rahmetli.
Bir tek başkan olamamış Ergun abi var. Onu da e, bir şekilde işlerinde istemediler. Özhan Bey.
Özcan Bey.
Yani dolayısıyla hep içeriden gelir başkan. Dışarıdan yetişmez. Şimdi Fenerbahçe konuşacağız herhalde değil mi Fenerbahçe'de?
Tabii tabii Fenerbahçe'de var.
Yani dolayısıyla Galatasaray bu işi herkesten daha doğru yapıyor. Daha az hatayla yapıyor. Daha fazla başarı kazanıyor. Takdir edeceksin, seyretmeye devam edeceksin. Ama bakalım şimdi bu kadar e, yatırımdan sonra hele ki Osimhen transferi ciddi bir e, bütçede e, sarsıntı yaratmıştır.
Kaya abi
Bana kimse aksini söylemesin zaten. E, Şampiyonlar Ligi gruptan çıkamazsa o zaman işte Okan Buruk sorgulanmaya başlar. Önümüzdeki sene mesela daha çetin bir şampiyonluk mücadelesi olacak Fenerbahçe Galatasaray arasında. Diğerlerinin pek oraya girebileceğini zannetmiyorum. Ha bu arada bir şeyi tekrar söyleyeyim. Serkan Reçber ve Sergen Yalçın transferinin olmasını kısa dönemde havlu attın, yani atıyorum Kasım ayında havlu atmamak adına önümüzdeki seneye seni taşıyabilir, heyecan yaratacak, seyirciyi sahaya getirecek, gelirlerini artırabilecek bir takım yapmak adına kısa dönemde bir geçiş. Bu seneyi kaybetmemek açısından. O geçişi yaparken de daha ileriki senelerin, iki bin otuza kadar olan senelerin planlamasını yaparsın. Yok onu yapmazsan bu seneyi de kaybedersin. Ben onu demek istedim. Kısa vadede çözüm bu.
ve kurulma.
Olmazsa hemen seni bir yerlere getirir bunlar, oynatır. Doğru ve ucuz transferler yaptırır, belli bir kimlik verir. İçeride Beşiktaş gibi oynarsın Sergen'le, dışarıda ona göre e, daha az Yara alırsın. Kısa dönem ama söylüyorum bak. Bunun için ben Beşiktaş'ın önümüzdeki beş senesini planlamıyorum. Sonra sene içinde sen idari işlerde başkan olarak ve ekibinle planlamanı yaparsın. Onun için onu atlamayalım.
Tekrar belirtiyor Kaya abi.
Ee, tekrar belirteyim çünkü sen arada sen de anlamamışsın o şey olarak.
Ben soruyorum devamlı.
Ee, Galatasaray'ı seyretmeye devam edeceksiniz kardeşim. Bu kadar basit.
Dur, durmayacağız, para var, devam edeceğiz diyor. Bir kaleci mutlaka.
Bence kaleci işini bitirdiler.
Başkan belirtiyor bunu.
Bence kaleci işi halloldu İbrahim. Orada beklenen şu, iyi bir P R yapmak için o kalecinin gelişiyle. Nasıl Osimhen'in gelişi harika bir organizasyon, değil mi? Aynı yani o kaleciyi o P R'ın dışında tutmamak adına bekletiyorlar. Belki bir hafta sonra getirecekler.
O da bir marka isim.
E, büyük ihtimalle Ederson falan galiba öyle şeyler olabilir. Ama yani sağ gösterip solda vurabilir. Bunu da daha evvel söylemiştim. Sana Osimhen konuşulurken Sane geldi bir anda. Ya Sane konuşulmuyor.
Sana en baş.
Düşünebiliyor musun? Sane Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük beş transfer yazsan açık ara içine girer.
Alman
Gelmiş geçmiş.
girer mi?
Kesin girer. Say.
Hacı, Alex.
Tamam. Drogba, Alex'i sayma ne dedi? Alex giremez.
Niye?
Giremez tabii yani. Anelka girer. Roberto Carlos girer.
Gelmeden önceki isme mi bak?
Alex nasıl girecek? Alex'in uluslararası bir başarısı yok.
Gelmeden önceki isme mi bakıyorsun?
Tabii ki yani geldiği anda ne yapmıştı? Sneijder girer.
Anel, Car Carlos Gomez.
Quaresma girer. Anlatabildim mi? Mario e, Mario Gomez girer. Ama dediğin zaman e, Sane, Sane dediğin ilk beşi kesin zorlar.
Sané'de orayı evet.
Mesela Alex'i hiç düşünme. Türkiye'de yaptıkları ayrı bir şey. Geldiği anki.
Evet, o anki biriktirdiği kariyer.
Tabii.
Tabii.
Hamsik girer.
Evet, mutlaka girer Trabzonspor'dan. Ee, Türk futbol tarihinin en yaban, e, en pahalı Toni Schumacher girer.
Şey girer. Toni Schumacher var. Jean-Marie Pfaff girer.
Girer.
Yani ama bunların içinde Sane başarı olarak ve oyuncu olarak, kalite olarak bir de e, iyi bir sporcu, iyi bir ahlak olduğunu zannediyorum. Bayern Münih'te Batı Alman takımında yetmiş kere forma vermezler sana sıradan bir adama.
Mümkün değil, değil mi?
Yani gözün kapalı al o adamı.
Tam ekran görebilir miyiz? En pahalı transferleri ben de şöyle bir yakından. Osimhen yetmiş beş milyon euro. Orkun yirmi beş, En-Nesyri var on dokuz buçuk milyon euro. Sara on sekiz milyon euroda. Jardel var çok eskiden iki bin bir yazı.
Onu da galiba Cem Uzan almış, hediye etmişti. Öyle bir şey.
Evet, bir hediye <laughs> gibiydi o. Gedson Fernandes on altı. Cengiz'in maliyeti on beş milyon euro. Nico Zaniolo hala yerini koruyor on beş milyon. Guiza on dört. Bunu özel hazırladık. Diagne on üçte. Emenike var maliyeti anlamında on üç milyon avro ve Bruma.
Mesela şunlar nerede çok merak ediyorum. Guiza, Diagne, Emenike, Bruma nerelerde oynuyorlar acaba?
Bruma Benfica sakatlandı. Emenike bırakmıştır diye düşünüyorum. Diagne'yi şu an bilmiyorum. Guiza bıraktı. Zaniolo
Diagne tam bombaydı yani.
kral oldu.
Attı goller. Zaniolo Galatasaray'da, Cengiz Fenerbahçe'nin yapısında. Jetson artık Moskova'da.
Ya Galatasaray'ın yani Florya'nın önünden geçen şampiyon oluyor yani. Baktığın zaman bak şu anda sana bir şey söyleyeceğim. Hamza Hamzaoğlu nerede?
Bir takım çalıştırmıyor.
Çalışıyor mu?
Yok.
Galatasaray'dan sonra kaç takıma gitti?
Bir veya iki olur.
on bir sene evveli konuşuyoruz bak.
Evet.
Kaç kupa aldı o sene Galatasaray'la?
Üçleme yaptı.
<laughs> Yani dolayısıyla Galatasaray'la şampiyon olmak çok büyük bir artı değil. Galatasaray işini doğru yapıyor genelde.
Galatasaray hemen toparlanmayı istiyor.
E tamam da ben de diyorum ki İbrahim sana hani Diagne kral oldu diyorsun ya.
Evet.
Yani Diagne kral olur. Ben sana Hamza Hamzaoğlu ya örnek veriyorum. on bir sene evvel üç kupa aldı. üç mü dört mü aldı?
Üç.
üç kupa aldı. Şu an işi yok. Sonra da iki yerden fazla çalışmadı galiba bildiğim kadarıyla.
Bazı hocalarımızın çok kıymetli, onları çok seviyoruz tabii ki. Hamza Hoca, Aykut Hoca olsun. Böyle bir ortama bir kırılganlıkları, bir küskünlükleri de var.
Ya o ayrı bir o ayrı bir tartış o ayrı bir tartışma konusu.
Kişisel, biraz bu ortamdan uzak durmak.
Yani Galatasaray Galatasaray'a gelmiş olup da şampiyon olmak, ya Galatasaray'ın içinde şu anda yirmi yaşında iki şampiyonluk, üç şampiyonluk gören gençler var.
Aykut Hoca bugün her takımda çalışır. Var, oluştu.
Dolayısıyla bu çok büyük bir artı değil.
Değil.
Orada ne kadar iz bıraktın?
Kesinlikle.
Galatasaray bir de öyle şey tanımaz. İşin bitti mi yollar. Eski Galatasaray tamam kardeşim, saygımız sonsuz, gel üyemizsin ama takımın içinde olmaz öyle şey. Gideceksin. İşini yaptın, paranı aldın, gidersin. Son derece profesyonel bir davranış.
Yani bir memnuniyetsizlik oluştuğu an mı?
E tabi anlaşan mesela Kerem Aktürkoğlu. Gönderdikleri zaman ben şu anda çok isterim mesela Beşiktaş'ın Kerem Aktürkoğlu'nun transferini. Kerem'i aldığın zaman iki kanada santrfora oyuncu alıyorsun.
Değiştirerek gider gelir.
Her türlü. Ama anlaşamadı git dediler kardeşim. Anlaşamadığın zaman gönderirler. Milli takım oyuncusunu gönderdi.
Evet. Bir Osimhen'e bakalım kulüp televizyonuna ilk.
Düzeni bozamazsın. Önce Galatasaray vardır orada. Kişiler yoktur.
Önce.
Bak kişilere ben ta burada kaç seneler evvel söylemiştim. Gittiğiniz zaman unutulursunuz diye. Kimler geldi, kimler geldi. Er, Ergun abi geldi. Sonra kim geldi ondan sonra onun çok ismi.
Adnan, Adnan abi, Adnan Bey geldi.
Yok. Ergun abiden sonra ha, Yurdaşen Bey geldi.
Yönetici olarak Yurdaşen Bey geldi. Dün kendisiyle konuştum, selamları var.
Abdurrahim geldi. Aleykümselam. Yurdaşen abi çok severim.
Koseçki transferini konuştuk.
Evet.
<laughs> Hatırlat.
Ondan sonra Abdurrahim Bey geldi. Ondan sonra e, Erdem, Erdem neydi ismi?
Erdem Bey, Erdem.
Erdem Fırat. Sonra geçen sene Ertuğrul Bey mi geldi? Bir tane bey var. Şimdi de var o yine.
İbrahim Hatipoğlu.
İbrahim Hatipoğlu var.
İbrahim Bey.
Şimdi Abdullah Bey var.
Abdullah Bey.
Unuttuk herkes Erden e, Temur'u, anladın mı?
Bir başkandan sonra durumu yöneten bir isim
Dolayısıyla hep var ama unutulacaksınız. İki sene, ömrünüz iki sene, üç sene değil.
Alp, Alp Beylerden bu tarafa.
Sonra çok başarılıysan, var onlara girmiyorum zaten.
Onlardan bu tarafa.
Adnan Başkan da var, Alp Başkan da var. Onlar da hepsi yöneticiydi ama bu profilde değillerdi.
Hmm.
Onların klası bir şeydi.
Yani başkanlık seviyesine çıkabildiğin zaman zaten farklı bir profildesin.
Anladım.
Onu zaten belli ediyorsun. Mehmet Cansun diyebilirsin mesela.
Evet Mehmet Bey.
Dolayısıyla iki sene ömrünüz var. İki sene iş yaptınız, hatırlanmayacaksınız bile. Asıl olan Galatasaray kardeşim. Kişiler öne çıkmayacak.
Peki.
Bu, o zaten orada Galatasaray'ın diğerlerinden farkı o.
Kaya abi her yere hakim.
Kurum olmuşlar.
Hem yani her camiayı biliyor.
Abi o camianın içinde hayatım geçti.
Bili hayatınızda geçti.
Fenerbahçe'de öyle. Yani belki yaşım ortaya çıkacak ama hepsini tanıdım, yaşadım. Eskiyi yeniyi görüyorum. Hiçbirine, hiçbiriyle menfaatim yok. Olmayacak da zaten. Dolayısıyla ne biliyorsam onu söylüyorum. İster sevin, ister sevmeyin. Çok da umurumda değil. Her zaman doğru bildiğimi söylemeye devam edeceğim.
İyi yapıyorsunuz.
Sallamıyorum kardeşim. Gerçeği söylüyorum. Gerçek bu. Bir saniye vaktimiz yok. Her kaybettiğimiz saniyeyi logaritmik olarak açıyor. Ben burada bir sene evvel dedim. Bak daha Galatasaray üçüncü şampiyonluğuna, ikinci şampiyonluğuna gitmemişti. Bu Galatasaray tehlikeli gidiyor. Fatih dönem Terim'in dört senelik dönemiyle ilgili sen de bu programda vardın değil mi? İşin ucu oraya gidiyor. Bak görün dedim bu tehlikeyi. Hatta dedim ki döndüm ya, yöneticilere ve başkanlara söylüyorum dedim bunu. Fenerbahçe ve Beşiktaş, Trabzonspor'a. Aziz Yıldırım ne dedi geçen hafta kongrede?
Geride izledim.
Hayır, kabul edin kardeşim Galatasaray gerçeğini dedi. Kabul edin. Ben dedi, ben burada bir sene evvel ne diyordum? Daha evvel bir tane büyük kaldı. Bunu kabul edin. Aziz Yıldırım, Sayın Aziz Yıldırım kongrede söyledi. Ne dedi adam? Gerçeği söylüyorum dedi kardeşim. Kabul edin bunu. Geri kaldık dedi.
Çocuklarla ilgili konuyu açtım.
Ben bunu iki sene evvel burada söyledim. Dolayısıyla kaybettiğin her saniye logaritmik olarak saatlerle fark açıyor sana.
Dursun Bey ve sevgili Osimhen, Galatasaray için her şey. Bu transfer gerçekleşirken sürecinde, içinde şu futbolumuz adına konuşuldu. Gerçekçi maliyetler mi?
Hiç değil.
Bir yerden dönüş olacak mı geriye? Yoksa bu uzayarak mı gidecek? Yani yarın bir gün seneye yüz yirmi milyon avroyu da mı göreceğiz?
E tabii göreceksin. Bir kere maaşları çok yükseltti bu Osimhen hadisesi.
Yani evet,
Yani Icardi ile beraber bu maaşlar on seviyesine çıktı. Bunlarda maksimum rakam beş yedi falan konuşuluyordu. Ki o da Galatasaray'ın işleri.
dokuza alışmıştık.
Nereden alıştın?
Icardi ile böyle bir hani dokuz.
İki sene evvel işte.
Evet.
ona dokuza ona çıktı. Şimdi artık yirmiler konuşuluyor. E, bence bu rakamlar feasible değil. Bunlar dengesiz harcamalar. Bunun sonunda mutlaka e, kim olursan ol zarar göreceksin. Yok, çıkışı yok. Yani böyle bir parayı çıkartma şansı yok. Abdullah Bey ne derse desin. Bir gün gelsin konuk olsun, baş başa konuşalım. Bakalım rakamlar gerçekçi mi değil mi?
Hı hı.
Olmaz öyle şey. Bu rakamlar gerçekçi değil. Ha, bu paralar bir şekilde ödeniyor. İşte Fenerbahçe'de yeni bir sponsor buldu.
Bir yılda her şey bitecek diyor e, Abdullah Bey.
Ne bitecek?
Yani ödemesi.
Neyin?
Osimhen'in.
Bitmesi zaten adam o mecbursun bitirmeye.
Evet, böyle bir anlaşma var. Hani biz bunu paketlerle, satışlarla, storelarla, ürünler, ya bu dönüşüm olacak.
Adam diyor ki sana bir senede ödersen al git demiş. Ya parayı bulursun, Galatasaray bulur parayı. Yani dönüşü olur mu ondan emin değilim. Bilmiyorum maaşı ne? Açıklanmıyor şimdi. Ben bana göre en az yirmi milyon alıyor. üç sene mi dört sene mi şimdi? üç sene altmış, dört sene seksen eder. İbrahim arada yirmi milyon var.
Evet.
yetmiş beşi de koydun yüz elli milyon. Yani yüz elli milyonluk bir gelir nasıl bulacaksın?
Ekmek on beş T L oldu. Ekmek on beş T L oldu.
Ee, şöyle düşün. Mesela Osimhen'in senelik maliyetinden bakalım kırk milyon. Yani yüz elli milyonluk paket olsun. Hesapla otuz yedi buçuk diyecektim de hadi kırk diyeyim, insanların kafası karışmasın. Hani sadece Osimhen'in maliyeti kırk milyon. Bunu çıkarman lazım. Osimhen'le bitmiyor ki. Sane var. E, Torreira'ya çakıl taşı vermiyorsun. Kaleci getireceğim bilmem ne. Bütün takımın bir maliyeti. Herhalde Galatasaray takımının maaşı yüz milyonu geçti şimdi.
Evet, maaş.
Bunu e, sen ne sponsordansa ne böyle bir sponsor bulabilirsin. Ne böyle bir stat geliri bulabilirsin. Ne forma geliri bulabilirsin. E, senede iki yüz milyon euronun üstünde gelir bulman lazım ki onlar bulduğunu söylüyorlar. Ben çok gerçekçi olduğunu söylemiyorum. Yani iki yüz milyon gelirin olsa e, her sene elli milyon euro e, sportif A Ş görev zararı yapmaz.
Çok çok vefakar bir insan.
Bir de şu anda tabii şeyi var.
Engelli vatandaşlarımızı kalabalıkta gördü, yanına gitti.
Ama ben hep söylüyordum. E bu normal, bu çok abartıcı bir ama çok iyi bir sportmen.
O gece.
Saha içinde insanlara olan saygısını sene içinde söyledim ben sana.
Kesinlikle.
Sakatlanmaz, her maç oynar. Ve Galatasaray'ı iptal aldı ha bu sene. Geçtiğimiz sene biliyorsun dört beş tane sallandığı maç var Galatasaray'ın.
İkinci yarı Alanya Rize deplasman.
Evet, onların hepsini tek başına aldı.
Peki futbolumuz
Takım motivasyonunu da artırır bu tipler. Oynama isteği getirir.
o para maliyet takım içi motivasyonu bozar mı? Çünkü o Galatasaray birlik beraber
Bozmaz onu. Artık herkes kendine göre çok para alıyor.
şöyle mi? Herkesin bir değeri var. Yeter mi diyorsun?
Ya şöyle düşün. Mesela Barış Alper ne alıyor? Atıyorum, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Sallayayım iki milyon euro. Barış Alper iki milyon euroyu dünyanın neresinde kazanacak, hangi işte? Bunu park et. Kendi işinde Barış Alper'e iki milyon euro dünyada verebilecek net eline parayı bir spor kulübü bulabilir misin?
İngiliz kulüpleri peşinde.
Allah bereket versin diyeceksin. Senin ismin de Barış Alper yani. Osimhen olsan farklı olacaktı.
Ama bizim için de çok kıymetli, çok klas. Ve üstüne koyarak gidiyor.
Çok klas olduğuna ben bizim için çok kıymetli ayrı bir şey.
Siz örnek verdiniz.
Bambaşka bir şey konuşuyoruz, ayrı bir şey. Şimdi sen de bizi seyredenler altına böyle abuk subuk yazı yazıyorlar. Onlar gibi konuşmuyoruz. Ben bambaşka bir şey söylüyorum. Yani dengeleri bozar mı? Hayır, bozmaz. Niye yani atıyorum. Berkan'la e, Osimhen'in alacağı bir mi?
Bir değil.
Veya Sane otuz yaşında tabii ki daha aşağı maaş alacak.
Atıyorum şimdi mesela dengesiz maaş nedir biliyor musun? Sen Rafa Silva'ya üç milyon verirsin, Rashica'ya beş milyon verirsin. O dengesizlik olur. Herif diyecek ki ben futbolcuyum, bu değil ki. Bu benden çok alıyor ama Osimhen'e kim hayır diyecek?
Yok.
Hani Osimhen bunu alırken ben buna bundan daha fazlasını hak ediyorum gibi bir konu olsa o zaman çok doğru. Ama öyle bir konu yok. Osimhen bir tane. Dünyada da bence bir tane şu anda.
En iyi iki dokuz.
Yani bir tane doğru söylediği şey var. Ee, yani Galatasaray tarafının. Şu an dünyanın en iyi santrforu demeyelim ama en iyilerinden bir tanesini aldı.
Kesinlikle.
Mesela Drogba geldiğinde emekliliğe yakın gelmişti. Bu öyle değil.
yirmi altı.
Bu hakikaten e, şu anda bakıyorum. Yani dünyada oynamayacağı bir takım var mı? Liverpool, Barcelona, Real Madrid her takımda oynar.
Oynar Kaya abi.
Yani bununla kimi mukayese ediyorum? Haaland'ı diyorum. Haaland mı bu mu diye sorarım da kendime. Yani takım içindeki genel e, şeyine faydasına baktığın zaman Haaland'dan daha faydalı bir oyuncu. Bir de Haaland yerine bunu düşün şeyde. City'de. Gerçi bu seneki City değil.
Evet.
O da ayrı bir konu.
O da ayrı bir konu. Peki. Türk futboluna hayırlı uğurlu olsun diyelim ve Fenerbahçe.
Bir kere bu kadar yer aldı mı yabancı basında ona bakalım. Şimdi içeride Osimhen aşağı, Osimhen yukarı, simitçi, gazozcu, kahveci herkes soruyor. Ama yurt dışında bunun bu kadar ses getirmediyse bu transferin çok da bir anlamı yok gelir açısından sana. Türkiye'de gelir belli. Anlatabildim mi? Yani yurt dışında konuşulan bir transfer olması. Osimhen'in transfer olması çok Avrupa'da, Immobile'ninki daha çok konuşulur mesela.
Katılırım.
Anladın mı?
Katılırım. O yaz.
Yani Dzeko'nunki daha çok konuşulur.
O yaz. Doğru.
O tarafına da bak.
Tamam.
Çünkü sen ne, nerede arayacaksın parayı? Yurt dışında arayacaksın. Bu sosyal medya niye önemli? Senin yurt dışında gelir sağlayacak sana. Orada ne kadar etki yapıyor.
Peki. Beyefendi.
Şimdi mesela benim bu dediğimi nasıl anlıyor? Immobile'den Immobile'yi daha iyi futbolcu dedi falan diyenler de oluyor biliyor musun? Anlıyor, öyle anlayanlar.
Biliyorum. Siz de çok takmayın dersiniz bu konuları.
Yok ben takılmam zaten de hani örnek veriyorum. Hakikaten böyle şeyler geliyor yani.
Biliyorum, biliyorum Kaya abi, biliyorum. Yaşadım ben <laughs> biliyorum. Peki Fener Inter'de kampta çalışıyor.
Hakan Çalhanoğlu ne oldu var?
Ha. Ligi bekliyor, sezonunu bekliyor.
Galatasaray'a bakıyorum sekiz kim gelecek?
Bir orta sahada düşünülüyor.
sekiz on yani müthiş bir iş yapmaları lazım mı?
Bir on konusu var.
Yani işte onun da iyisini bulman lazım. Osimhen değil mi? Büyük bir transfer. Sonra Galatasaray'ın geçmişini düşündüm. Ondan daha önemliler de var. Drogba var, Sneijder var. Galatasaray bunu hep yapıyor. Ama Osimhen için futbolu iyi bilen hiçbir kimse, iyi bilen, önümüzdeki üç sene içinde geçen seneki performansını gösterir mi dediğin zaman Futbolu çok iyi bilen, şüphe duyan, şüphe duyman lazım transferlerde.
Daha üstünü bekliyor herkes.
Daha üstünü bırak. Eskiyi yakalayabilir mi dediğin zaman hiç kimse bunun altına imza atamaz.
Neden?
Atamaz abi, belli olmaz. Göreceğiz, yaşanıp göreceğiz.
Hmm.
Edin Dzeko geldiği zaman böyle miydi? Hiç yaşıyla alakası yok. Edin, Edin Dzeko'nun kaçırdığı gollere bak, saç baş yoldurdu.
yirmi altı yaşında daha Osimhen.
Ben yirmi altı ile ilgili demiyorum.
Yaşla ilgili demiyor.
O yaşla ilgili söylemiyorum.
Futbol bu tabii.
Herkes, millet de senin sorduğun gibi anlıyor <laughs> bazen.
Allah korusun sakatlı olur.
Ya Osimhen geçen sene performansını yüzde yüz gösterecektir veya onun üstüne çıkacaktır. İhtimali çok yüksek ama şüphe.
Bilinmez.
Hep şüphe olması lazım.
Tabii. Şüphe olacak.
Böyle yaklaşmam lazım olaya benim.
İlk Dünya Kupası'ydı Maradona'nın. Ama Gentile çok fazlasıyla yıldırdı onu.
While the Belgians had stifled Maradona with numbers, the Italians marked him with a one-man crowd.
Tamamen doksan dakika peşindeymiş. seksen altıyı Breitner demiş ki Kaya abi, bizim kaybetme sebebimiz Batı Alman, e, Arjantin'e Maradona'yı tutmak. Maradona'nın başına adam koymayacaksın.
Gentile sort of dive and tries to swap shirts during the match.
Maradona serbest olunca bırak ne yapıyorsa yapsın demek lazımdı ama biz adam Breitner öyle demiş.
Yok, o yanlış söylemiş. Yani Breitner futbolcuna saygım var da Maradona'yı bırak tek başına ne yaparsa yapsın dersen fena yapar seni.
İşte Breitner de böyle bir yorum yapmış.
Fena yapar.
Flashes of invention.
Bu görüntüler tabii benim istediğim görüntülerle hiç alakası yok. Ben bir Serie A'dan Maradona'ya yapılan fauller serisi gördüm ya da Maradona'yı. O zaman biliyorsun daha bu doksan öncesi biliyorsun arkadan e, müdahaleye sarı kart yoktu.
Siz Gentile deyince bunu aldık. Evet.
Van Basten kartıdır onun adı. Yoktu o zamanlar. Hele o dönem Serie A'da futbol oynamakla yani Muay Thai yapmak arasında bir fark yok. Herkes havada böyle geliyor. Ee, hava eskiden yerde çift atlarlardı. Bunlar havada falan geliyor.
Havada.
Maradona'nın maruz kaldığı faullerin bir videosunu görmüştüm.
Hı hı.
Sonra senden onu rica ettim. Galiba o e, telife takıldı.
Telife takılıyor bazen.
Orada şunu düşüneceğim. Yani Messi mi Maradona tartışması var ya. Messi o ortamda solo gol atıyor ya, böyle gidiyor falan.
Ne yapardı?
En az yedi sekiz tane var. Bırak solo gol atmayı, beş metre top süremezsin. beş. Artı Serie A'da o dönem oynamakla Messi'nin oynadığı dönemde La Liga'da oynamak arasında çok ciddi fark var. E şimdi Messi'nin oynadığı dönemde takımda yedi sekiz tane benzer iyi oyuncu var. Bir tane özel Messi var. O zaman Maradona'nın takımında bir tek Maradona var. Zaten nereye gitse önce Maradona'yı bir katledelim.
Bu söylediğim şey faul değil. Katledelim, bir çıkaralım, bitirmek üzerine oynanmış bir kasetti.
Bitirelim.
Telifi atlasaydık onu görerdi, görürdü seyirciler. Dolayısıyla bu Maradona Messi tartışmasının da sonu olurdu.
Yani böyle bir ismin başına birini koymamak mı gerekiyordu? Breitner yanlış mı söylüyor? Doğru mu söylüyor?
Vallahi Allah yaratacağını yaratmış buna, bununla hiçbir şekilde baş edemez.
Kimi koyarsan koy.
Normal şartlarda bugünün futbolunda, bu faul sisteminde Maradona'nın oynadığı hiçbir takım doksan dakikayı on bir kişi bitiremez.
Bitiremez.
Maradona'ya karşı oynuyorsan mümkün değil, bitiremez.
Evet.
Yani Maradona topu aldı da kaybedecek de falan ne, ne kontrol etmen çok zor.
Zor.
Çok bir kere üstün bize, yani yeteneklerinin dışında çok çevik, kuvvetli. Dikkat et, yere o kadar sağlam basıyor ki üstü oyun zekası çok yüksek. Herkesten bir iki adım önde düşünüyor. Zaten on numaranın farkı nedir biliyor musun? O tribünden seyreder gibi sahanın içinde seyreder maçı. İzler. Onun için on numara herkes on numara olamaz.
Şöyle bir rahat olacak.
Yani.
Kaya abi tamamlarken var mı bir toparlamanız, ekleyeceğiniz?
Yok, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum bütün T R T çalışanlarına, bizleri izleyenlere.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, İnşallah hepimize.
Güzel bir haftanız olsun. Haftaya ligle birlikte buluşmak üzere.
Bakalım Beşiktaş ne olacak?
Cuma akşamı.
Merakla bekliyorum. Ne karar verecekler.
Evet. Evet.
Ama şu kadar saniyesi, salisesi yok kaybetmek için. Başkan onu bilsin. Formülü verdim. Çok da yabancı değil zaten.
Hı hı.
Kendinin de istediği bir e, teknik adam.
Bak, bakalım neler olacak.
Yaparsa yapar.
Peki. Sevgili Kaya Çilingiroğlu'yla Yüzde Futbol keyfini yaşadık. Dünya Kupası serimiz devam ediyor biterken tabii her hafta. İsviçre'ye elli dört Dünya Kupası'na gidelim. Finalde Batı Almanya Macaristan'ı üç iki mağlup etmişti ama grupta karşılaşmışlardı. O grupta Türkiye'de vardı. on bir gollü tüm zamanların en gollü maçlarından birine sahne olmuştu. Puskás, Fritz Walter buluşması. Macaristan Batı Almanya maçıyla veda ediyoruz. Güzel bir cumartesi gününüz olsun. Hoşçakalın.